İstanbul Arnavutköy'de korkunç bir hırsızlık yaşandı. Silahla ev basan iki vicdansız dört yaşındaki çocuğu duvara fırlattı. Annesinin ve teyzesinin ağzını bantlayıp altınları, paraları çaldı. Evin ortanca oğlunu da hırpalayıp kayıplara karıştılar.
Kız kardeşim dört yaşında kapıyı açıyor. Kardeşimi tutuyorlar, duvara atıyorlar.
Biraz boğuştuk, ittiler beni.
Çok kork. Abo.
Evlerinde dehşeti yaşadılar. Silahla içeri dalan hırsızlar dört yaşındaki çocuğa bile acımadı.
Kızım kapattı açı. O bu burada vuruyor. Silah var ha, sus sus, ağzımı bağladı.
O sırada da kardeşim dört yaşındaki korkudan böyle donmuş, ağlıyor.
Korkunç olay Arnavutköy'de yaşandı. Motosiklette gelen maskeli iki hırsız Suriye uyruklu ailenin evine silah zoruyla girdi.
İçeri girer girmez küçük çocuğu duvara fırlattılar. Anne ve teyzenin ağzını bantladılar. Onlar korku içinde kurtarılmayı beklerken de evin her yerinde altın ve para aradılar.
Sonra paraları çıkartın, odaya giriyorlar. O sırada kardeşim geliyor. Kapıya vuruyor. Onlar da çok rahat bir şekilde bir kişi açıyor. Diyor sen de gel yoksa seni de vururum. iki yüz milyara yakın zararımız var.
Murat Mustafa anne ve kardeşini o halde görünce hırsızların üzerine atladı. Dakikalarca onlarla boğuştuktan sonra hırsızlar korku içinde çaldıkları altın ve paralarla kaçtı.
Biraz boğuştuk, ittiler beni, koştum, yakalayamadım.
Arkalarından korkutmak amaçlı ayağına sıkarım diye bağırsa da fayda etmedi. Polis şimdi vicdansızlığın kitabını yazan iki hırsızın peşinde.
Kız kardeşim o günden beri ne yemek yiyor. Odadan bile çıkmıyor yani.
Babam da geri gönderme merkezinde. O olsaydı hiçbir şey olmazdı. Çünkü evde olurdu. O yüzden çıkmasını istiyorum.